Demekle eğitici oyunlarımıza karşınızdayız. Şimdi evet, şimdi hangi oyun oynayacağız Halime?
Evet.
Evet, oyunumuz açılıyor. Vuuu.
Üç göz.
Şimdi evet, kategorimizde hangi hayvan, hangi oyunlar var bakıyoruz.
Üç. Oyun ismi
Oo, yeni uygulama var, oynuyoruz.
Üç göz.
Üç kez mi oynuyoruz?
Üç göz.
Üç göz oynuyoruz. Çok güzel. Şimdi burada eşleştirmelerimiz var. Evet. Önce hangi oyunlarımız olduğuna bakalım Halime. Hemen hangi oyunlara bakalım. Bak burada ne varmış? Hemen bakıyoruz. Çizim. Şurada alfabe. Bu yeni uygulamalar gelmiş burada. Sonra ne var? Yine. Evet, ne var Halime şimdi? Oo, çiz ve dans et oyunumuz var. Süper A B C'ler var.
Sizce nedense?
Bulmacalar var. Saklambaç var. Oo, saklambaç çok bak çok merak ettik. Eşleştirme. En sevdiğin senin. Bak birazdan bakacağız. Renkler var. Oo, yaratıcı aktiviteler var. Sonra neyimiz var? Açılar, parçalar, bütünler var. Geometri aynı zamanda. Boyutlar, büyük küçük oyunumuz var. Sınıflandırma var. Sonra burada ne varmış Halime? Şekiller ve renkler. Oo, bu da çok zevkli.
Bu oyuna geçmek istiyorum.
Hemen bakacağız onlara. Sil, silüetler, silüetler ne demek? Yüzler, ifadeler.
Evet.
Burada ne varmış? Bul ve dokun. Çok güzel şekillerimiz.
O.
Mantık ve karşılaştırma. Evet, Halime dokundu birine. Hangi oyun açıldı acaba? Bakıyoruz.
Market.
Markete mi açıldık? Evet, yerleştiriyoruz. Hmm, olmaz diyor. Evet, oldu şimdi. Oo, tatlı sütlü atıştırmalık oraya.
Büyük küçük.
Do Evet, büyük küçük tabii ki.
Bu büyük küçük.
E, o zaman o en büyüğümüzü yerine koyuyoruz. En küçük minicik minicik. Evet, bak doğru yapınca evet, o en büyük mü en küçük mü? En büyük.
Hı? Orta.
Şimdi evet, başardık mı?
Küçük. Başardı.
Oley, hepsi nasıl dans ediyor değil mi? Dans ettirdik. Şimdi gelelim başka bir oyuna. Eşleştirme çok merak ettik.
Tamam, bakalım hemen bakalım bakalım.
Evet, bakalım. Şimdi ne yapacağız? Önce hemen bak bunu iyice ezberleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Hangi şeklin nerede olduğunu iyice gözlemlemiş olmamız lazım. Şimdi bunların seçimini yapacağız.
Evet, şimdi şimdi em, bu
Yap. Ama tam heh, hangisi? Evet, demek ki tam bakmadık. Bravo, çok güzel. Evet. Süper. Evet, gerçekten bir alkışı hak etti Halime. Süper. Yani bak nasıl dans etti. Şimdi hemen yenileyelim. Geliyor. Evet. Tamam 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 tamam. Kolay bu. Başla. Süre başladı. Evet, Halime devam ediyor. Süre hızlı şekilde geçiyor. Aman Allah'ım, yanlış oldu bir tanesi.
atlar
Kutlu aynı olmayacak. Aynı kutla değil. Evet, o yine yanlış oldu. Evet, süre geçiyor. Aynı şeyi açtı yine. Evet, Halime heyecanlandı herhalde. Aman Allah'ım, yine heyecanlandı. Evet, bu sefer doğru mu? Doğru oldu. Evet, sıradaki sıradaki biber biber nerede? Biber nerede? Kırmızı biber nerede? Hayır. Evet evet, o mu acaba kırmızı biber? Şimdi salatalık salatalık ve doğru.
salatalık noktalı. <laughs>
Şimdi bir kez daha seçelim. Son. Gel. Önce hemen yerini belirle.
Oo, bezelye.
Oo, çok oo, kolay mı geldi acaba? Evet. Fas olamaz. İyi, süper havuç, fasulye. Evet. Şimdi ne var? Oo, turp, turp, turp. Çok kışın çok ta- sağlıklı ve güzel pasta geldi. Şimdi kekimiz geldi. Süper.
Turp çok komik.
Evet. Şimdi yeni bir oyuna geçelim. Hangi oyun? Bu oyun sonra çıkacak.
Ben.
Oo, yıkama mı?
Hı?
Sebzeleri mi yıkayacağız yoksa? Çiftçi sebzeleri toplayacak. Yıkayacak mı, toplayacak mı Halime? Hayır, önce yıkamayı alacaksın. Oh, bak çamurlu onlar, onları yıkamamız lazım. Hmm, ne o? Dom- biber dolması. Evet, yıkayanları yerine koyuyoruz. Süper. Şimdi sırada sırada kim var? Nar var. Nar yıkıyoruz. Oh, nar yeri neresi? Hayır, sepete atmıyoruz. Evet. Şimdi
Cennet hurması.
cennet hurması çok iyi. Hadi bakalım cennet hurması yıka.
Ben çok severim onu.
Evet, cennet hurması şimdi yıkayacağız. Oo, jölemiz. Jöle değil mi kız bu?
Şöyle.
Jöle nerede? Bahçede ne işi var bu jölenin? Kaçak jöle mi var orada? Evet, portakal. Portakalımızı yıkayalım. Mis gibi olsun. Biberin yanına koyalım. Biberin yanına mı? Nereye koyacağız? Biberin yanına tabii ki. Aynı renkler, aynı vagona. Evet, sırada cennet hurması bekliyor seni. Cennet hurması seni bekliyor. Bazı jöleyi almıştım. Bir tane bir tane daha mı alacaksın?
Bu armuttur.
Aa, armutmuş, pardon. Evet.
Ama mor armut.
Şimdi oho, cennet hurması. Halime'nin en sevdiği. Peki nereye koyacağız? Kimin yanına koyacağız? Tabii ki.
Ay, koyulmuyor. Hı. Ee.
O zaman demek ki yeri orası olması lazım. Niye girmedi? Biraz zorlandı herhalde. Oho, çilek mi o?
Hı.
Tam mevsimi değil mi?
Hı.
Çilek en sağlıklı, şimdiki sağlıklı meyvelerden bir tanesi.
Ya.
Evet, vagona girmek istiyor. Sepetten çıkmıyorlar, çıkmak istemiyorlar herhalde. Yukarıdan şöyle bırakacağız herhalde. Şöyle alacaksın. Ana, yine olmadı.
Ya.
Hı, tamam. Evet, bu şekilde ne yaptık? Sebzelerimizi yıkayıp sepete koyduk.
Bu çok dikkatimi.
Neymiş o? Yaratıcı aktiviteler, renkler. Tamam, onu seçelim. Bakın hangi aktivite, aktiviteler var acaba?
Şimdi bakalım ne olacak? Aa, ona şey.
Evet, ne yapacağız Halime burada? Sen yap bakalım. Oho, korsan şapkası.
Hı.
Şuna bir gözlük yakışır. Wow, havalı oldu. Başka neler var? Oo, büyük mü yaptık? Yok, kaş yaptık.
Ne? Aa, kaş.
Başka neler? Başka neler var?
Şuraya, şuraya.
Meksika şapkası. Değiştirecek şapkayı. Oo, Meksikalı oldu bu.
<laughs>
Ve şekli tamamladık. Oo, havalı bir sarımsağımız oldu. Artist bir sarımsak. Başka karpuz.
Güzel.
Karpuzu ne yapacağız acaba?
Karpuza sığmaz ki.
Evet, karpuzu nereye yapacağız acaba? Geyik şapkası mı o? Oo, ayakkabıları çok iyi.
Geyik şapkalı karpuzumuz. Başka gözlük, nasıl bir gözlük olacak? Havalı mı? Şekilli mi? Vay, rengiyle aynı gözlük.
Yeşil yeşil.
Yeşil yeşil. Uyum mu yaptın?
Nasıl olacak bakalım?
Bakalım karpuzumuz biraz dans etsin. Evet işte bizim Halime'nin yaptığı karpuz.
<laughs>
Süper. Cennet olması ne yapacağız acaba? Önce bir ayakkabı mı ya? Ayak... Oo, şu ayakkabı papuçlara bak. Kırmızı papuçlar. Turuncu papuçlar. Aynı renginden. Evet. Şapka. Oo, bıyıklar. Bir de gözlük yakışır buna.
Aa, o çok iyi yakışır.
Oo, bıyık daha mı iyi? Çok iyi, evet. Şimdi nasıl bir gözlük?
Nasıl gözlük?
Gözlük mavi mi? Bence o, o mavi de profesör gözlüğü gibi bir şey oldu bu. Evet, Cennet dans etsin.
<laughs>
Çok güzel. Şimdi meyve gelecek.
Mısır.
Mısır. Mısır ne yapabiliriz mısıra? Mısır ne yapabiliriz?
Mısır, mısır, mısır. Çok güzel bir şey yapalım.
Dostum şöyle bir pap papyon mu bu? Papyon bağla.
Bakalım.
Bo yok, boynuna getireceksin onu. Şu aşağıya. Ha, ya da şey doğru ya. O da şey şapkası. Oo, havalı şapka. Ayakkabı da şurada.
Biliyorum. Baş.
Oo, spor ayakkabısı.
Oo.
Renkli. Çok iyi. Buna şöyle bir gözlük yakışır. Wow, bıyıklar süper. Nasıl bir gözlük gider bizim? Bizim Mısır hangi gözlük gider? Yeşil mi? Oo, oo, bak bu güzel. Uf, çok havalı oldu bu.
Bıyığı gözüküyor.
Evet. Rapçi gibi oldu kız bu. Ey.
Rapçi.
Evet. Şimdi başka bir oyun. Açılar, bütünler ve parçalar. Girsek mi ona? Evet. Onun en sevdiğimiz oyunlardan. Bütünleri eşleştirme.
<gasps>
Oo, pizzacı gelmiş, hamur açıyor.
Kocaman.
Kocaman pizza. Of, üstüne şimdi ne malzemeler atarız.
<laughs> Komik değil mi baba?
Oo, evet. Önce bir salçayı atıyoruz. Sonra ne bunlar? Peynir mi?
Hı. Kavununa ben ay e, şeye benziyor.
Bir de burada eşleşti. Aa, çok iyi. Bak aynı zamanda ne yapıyoruz? Yerlerine yerleştiriyoruz. Evet, salata, mantarlar. Mantarları yerine yerleştirelim. Rastgele koyamayız çünkü mantarların yerleri var değil mi?
Hı.
Bak hem eğlence hem öğretici bir oyunumuz. Çok güzel. Çok sevdik biz Halime'yle bu oyunu. Oo, zeytinler. Zeytinler nasıl? Halime, pizzada zeytinleri sever misin, zeytin olmasını? Çok sever misin?
Hiç sevmem.
Sevmez misin?
Evet.
Evet. Ama aslında çok güzel tat katıyor.
Ama büyüdükçe yiyeceğim. Büyüdükçe yiyeceğim değil mi?
Tabii ki ne zaman istersen ama güzel tat kat- katıyor.
Göz gibi. Göz gibi.
Evet.
<laughs>
Pizzamız hazır. Oo, şimdi ısınıyor. Kokuyu alıyor musun? Kokuyu alabiliyor musun? Mis gibi kokuyor. Şimdi oradan kesiyoruz. Pizzayı kestik. İki parçaya böldük. Şimdi pizzayı paylaştıracağız. Al sana bir.
Ama hayır, kucaklarına bak, hangi parça? Hangi parça istiyor bu? Bak. Hangi parçaya bakıyor? Önüne bakayım, önlükte hangi parçalar var? Ay, o mu acaba? İyi bak. Önlükte hangi parçalar var? Evet. Üstüne götür, o yiyecek. Heh, evet. O da diğer parça istiyor değil mi? Yanlış parça verdim, kabul etmiyorlar. Çok güzel. Şimdi geldik patlatmaya. Eğlence, işin eğlence. Evet, patlatalım, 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 patlatalım. Daha hızlı, daha hamurumuzu açıyoruz yine. Kocaman bir hamur. Tamam. Şimdi hangi sostan istiyorsun bu sefer? Yeşil. Oo. Yeşil sostan döktük. Şimdi yine meyve, evet, meyvemizden şey, yani meyvemiz mi sebzemiz mi?
Şekeri var.
Bu aslında peynir şey olabilir ya da sucuk olabilir, salam olabilir.
Bana şey gibi, yani neydi o meyvenin ismi ya?
Oo, domatesler. Domates neydi? Pizzada çok güzel olur.
Ben domates seviyorum.
Evet, o neresi? Evet. Onun yeri orası. Şimdi o pastırma çok güzel.
Pastırma. Ben pastırmayı hiç ben pastırmayı hiç yemedim ama tadını nasıl bilmiyorum.
O neresi olacak? E, tam tam üstüne getir. Heh. Evet. Tam üstüne getirince oluyor. Şimdi pizzamızı pişirmeye. Evet, koku koku koku. Mis gibi kokuyor.
<laughs>
Hmm, şimdi kesiyoruz. Evet, şimdi kime hangi parça vereceğimiz bak önlüklerinde var. Acaba hangisini hangisini vereceğiz?
Bu bu kokar ya.
Evet, ona hangi parça veriyoruz?
Buymuş.
Biraz daha aşağı getir.
Tamam. Azıcık da aşağı. Yok, bunu istemiyor. Dur bakayım.
Evet, pizzayı almıyorlar.
Buna bakalım.
Beğenmediler mi?
Bu bu bunu istiyor, bunu verelim.
Tabii ki o. Bu kokacımız niye pizza yemedi?
Hı? Eh.
Sonunda o da pizzasını yedi ve bu şekilde afiyetle. Evet, patlatma zamanı şimdi. Şimdi roketleri patlatma zamanı. Bırakma roketleri, kaçırtmayalım, kaçırmayalım. Evet, gitti, kaçtı, kaçtı, kaçtı. Evet, şurada bir tane kırmızı kaçtı. Şurada bir tane mor kaçıyor ve patlattık. Oynayabilirsiniz. Başka bir oyunda, başka bir eğlencede görüşmek üzere.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.